Siyasi yasak talebiyle yargılandı ama Akın Gürlek'i hedef gösterdiği iddiasıyla yargılandığı davada beraat etti. Fakat beraat deyince işte Ahmet Özer'deki durum gibi biraz o da Silivri'den çıkamamıştı bir başka e, soruşturma dolayısıyla. Ekrem İmamoğlu da bugün yani on altı Temmuz günü kamu görevlisine hakaretten ceza aldı. Bir yıl sekiz ay hapis cezası. Karar oy çokluğuyla alındı. Şimdi bugün özellikle hani sık sık konuk ettiğimiz ve danıştığım Ömer Faruk Eminağaoğlu'na da sordum. Yani bu kesinleşmeden tabii ki bir siyasi yasak söz konusu olur mu olmaz mı meselesi kesinleşmeden olmuyor elbette ama şöyle e, kimileri iki yıl altı olduğu için yasak olmaz gibi bazı dezenformasyonlar yapabiliyor. Şimdi burada baktığımızda Burhan Bey ilk dilimde bizlerle, onunla başlayacağım. Mevzu bu mevzuda e, siyasi yasak var. İstinafa gidecek. İstinaftan sonra Yargıtay'a, ileri zamanlara kaldı, doğru. Ama kasıtlı suç ve bir yıl üzeri ceza olduğu için kesinleşirse siyasi yasak gelebiliyormuş.
Gelir.
Değil mi?
Geliyor.
Yani benim danıştığım nokta buydu ve e, güvendiğim bir hukukçu olarak böyle cevap aldım kendisinden. E, siz böyle bir gidişat e, olacağını düşünüyor musunuz? Tabii ileri zamanlara kaldı bu, belki beş yıl sonra, altı yıl sonra, onu da bilmiyoruz. Elbette itiraz mekanizması işleyecektir. Ama bugünkü duruşma sonrası izlenimleriniz nelerdir diye hızlıca sizinle başlayayım.
Şimdi Sayın İmamoğlu'nun bugünkü davasında aldığı işte e, tehditten iki ay on beş gün, e, hakaretten de bir yıl beş aylık bir süre, ceza ve e, siyasi yasağa baktığımızda e, evet e, e, istinafa ve Yargıtay'a gittiğinde onanırsa bir siyasi yasak gelecek. Yani memnu hakların iadesi talebi gibi bir siyasi yasak gelecek. Çünkü bu e, bir yıl üstü olduğu için memnu hakların talebi, yani siyasi yasak getirilebilme durumu var onandığı anda. Fakat bunun süreci çok uzun bir süreç. Sonuçta eğer bunu bu davayı da e, ya Sayın İmamoğlu'nun davası diye hızlandıralım deyip de istinaf bir ayda iki ayda e, Yargıtay hemen karar vermezse bu üç beş yıla kadar uzayacak bir e, dava. Da, yani en az bunun geri dönüşü belki üç yıldır. E, üç yılda Türkiye'de neler değişir ona bakmamız lazım. Ama ben e, bugün e, birkaç e, internet sitesindeki duruşmaya baktığımda yazılanlara özellikle Sayın İmamoğlu ile savcı arasında bir diyalog geçmiş. İşte e, Sayın e, şey savcı e, bana bakarak konuşma, e, Sayın İmamoğlu da yasak mı gibi bir çek, şeyler olmuş.
Doğru.
Böyle bir konuşma tarzı. E, takdir buyurursanız e, bakın e, bugün e, bizim ikimiz arasında bir husumet varsa husumet nedir? Savcılık bu soruşturmayı istiyor. E, bu husumet anlamına gelir. Yani şey olarak, hukuki olarak husumet değil ama e, düşünün bizim ikimiz arasında bir husumet var ve biz karşı karşıya geliyoruz. Ben sizin gözünüzü yüzünüze bakarak, gözünüzün içine baka baka konuşuyorsam bu sizi tehdit etme anlamına da gelebilir.
Halk arasında da budur. Yani bu halk arasında şu geçer. Ya bak, yüzüme bakarak konuşma, ne konuşuyorsun? Hayırdır gibi. E, savcının da zaten yüzüme bana bakarak konuşma. Bak e, Sayın İmamoğlu da e, bakmak suç mu, yasak mı gibi bir cümleyle karşılık vermiş. Orada sonuçta Sayın İmamoğlu'nun mahkeme başkanıyla diyaloğu olması gerekiyor. Yani savcıyla artık orada diyaloğu bitmiştir. Mahkeme başkanına e, ifadesini oraya karşı konuşuyordur. Burada Sayın İmamoğlu'nun, yani ben kendim savcı olsam orada Sayın İmamoğlu'nun bana bakmasını, evet e, bu beni tehdit ediyor. E, bu yarın bir gün ben Cumhurbaşkanı olursam size gereğini yapacağım. Bak bunu bilin manasında. O yüzden Sayın İmamoğlu bence bu tarz artık diyaloglardan kaçınılması lazım. Kalkıp da ısrarla e, ki cezaevine girmeden önce hatırlayın sürekli gömleğini e, kolunu çevreleyip e, parmak sallayarak konuşması. Ben Büyükşehir Belediye Başkanıyım. Ben on altı milyon insana e, belediye başkanı oldum. seksen beş milyon insan benim arkamda. Bu tarz tutum davranış hem C H P'ye zarar veriyor hem kendisine de gitgide zarar veriyor. Yani sonuçta burada e, yargı siyasidir, siyasi değildir, hukuk Türkiye'de vardır, yoktur. O başka bir tartışma konusu. Elbette bizim yaptığımız araştırmalarda insanların yüzde doksanı Türkiye'de hukuk yoktur diyor. Ama hukuk olmasa dahi sonuçta o mahkemelerin karşısına siz çıkıyorsunuz ve o kararı o mahkemeler veriyor. Güvenmediğiniz hukuk o mahkemeler o kararları veriyorsa siz de ona göre davranmanız lazım. Burada Sayın İmamoğlu'nun özellikle e, bu davaların daha bir sürü birkaç dava daha açılacak. E, yani birkaç tane daha davası var. E, bu süreçten e, nasıl çıkacak? Siyasi yasaklı olarak mı çıkacak? Cumhurbaşkanı adayı olabilecek mi? E, ki özellikle C H P tarafının e, dikkat ederseniz tüm C H P'ler şunu söylüyor. Bizim Cumhurbaşkanı adayımız Sayın İmamoğlu diyor. Ya bunun altını çizmemiz lazım. Sayın İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı olamıyor. Ve bu Cumhurbaşkanı adayı olamamasının sebebi de bu aldığı ceza değil, siyasi yasak değil, cezaevinde olması değil, terörle iltisaklı olması değil, yolsuzluk yaptığı için değil ki bunların hepsi iddia çünkü şu anda herhangi verilen bir karar değil. Cumhurbaşkanı adayı olamamasının tek bir sebebi var. O da lise mezunu olması ve diplomasının olmaması, üniversite diplomasının olmaması. Bunu bilmemiz lazım, bilmemize rağmen hala Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve şey, Cumhuriyet Halk Partisi milletvekillerinin genel merkezinin bizim Cumhurbaşkanı adayımız Sayın İmamoğlu, Cumhurbaşkanı adayımız Sayın İmamoğlu deyip bunun üzerine gittiği anda ben bir vatandaş olarak söyleyeyim, kamuoyu araştırmacısı, siyaset bilimcisi, ya derim ya tabiri caizse tırnak içinde kullanıyorum, İmamoğlu kadar başınıza taş düşsün yeter artık ya. İmamoğlu Türkiye'de şu anda bir sürü belediye başkanı tutuklandı. Antalya'sından İzmir'ine, Adana'sına, bunlar büyük şehirler, bir sürü ilçe belediye başkanları var. Başka bir kimse kalmadı mı? İmamoğlu aşağı, İmamoğlu yukarı. Bu kadar üstüne gitmeyin. Bakın seçmen gitgide bu yüzden C H P'den uzaklaşmaya başlıyor. Tarihinde ilk defa C H P bu kadar iktidara yaklaşırken, Cumhurbaşkanlığını kazanmaya yaklaşırken bu tarz durumlarla uzaklaşması, bu tarz durumlarla Sayın Özgür Özel'in ve genel merkezin hareket etmesi C H P içerisinde emin olun bölünmelere sebep olacak. Bu da zaten iktidarın istediği bir durum.
Çünkü eğer karşı tarafı, yani seçimi kazan, kazanamıyorsan, gücün karşıya yetmiyorsa karşı tarafı böl, öyle yönet ve kazan. Burada Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun bakın iki bin yirmi üçün seçimlerine girerken e, ve akabinde iki bin yirmi dört yerel seçimde Sayın e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun oluşturduğu o ittifak, Millet İttifakı ile beraber iki bin yirmi dört yerel seçiminde C H P büyük bir başarıyla çıktı. Burada C H P tek başına hareket ettiği sürece, diğer partilerini yanına almadığı sürece, sadece ve sadece Sayın İmamoğlu'nun üzerinde siyaset yaptığı sürece artık C H P seçimleri kazanmayı, iktidar olmayı emin olun ki rüyasında görür. Bundan dolayı C H P artık normal özüne dönmeli. Ya C H P'de Sayın İmamoğlu var, tamam siyaset yapıyor ama lise mezunu, üniversite Cumhurbaşkanı adayı olamıyor. Ama öbür tarafta Sayın Özgür Özel'in dediği, bizim ikinci forvetimiz dediği Mansur Yavaş var, Sayın Mansur Yavaş. Hiçbir şekilde dile getirmiyor. Hadi geçtik Sayın Mansur Yavaş'ı. Kendisi var. Doğal adaydır zaten. Cumhurbaşkanı doğal adayıdır genel başkan olarak. Kendisini katsın, başka birini katsın. Sadece ve sadece şu anda özellikle C H P Genel Merkezi bu belediye başkanlarının tutuklanmasını hukuk üzerinde, adalet üzerinde yürütmeli. Şunu dememesi lazım hiçbir belediye başkanı için. Hayır, bizim belediye başkanlarımız yap- yapmaz, yapmamıştır. Şunu diyebilir, yapmamalılar. Elbette yapmamalılar. Sayın Özgür Özel'in nasıl Manavgat Belediye Başkanı ile ilgili ilk başta söylediği cümle doğru ise ve sonradan farklı yerlere götürdü. Sayın İmamoğlu için de, diğer belediye başkanları için de evet bizim belediye başkanlarımız yapmaz. Ben güveniyorum bu belediye başkanlarımıza. Türkiye'de hukuka güvenmiyoruz ama yargılansın eminim. E, e, Türkiye'deki hukuka güvenmemize rağmen oradan yargıdan temiz bir şekilde çıkacaklardır, geleceklerdir. Bunun, bunun arkasında durması lazım ama kesinlikle yapmamıştır, kesinlikle yapmamıştır dediği zaman yarın bir gün bakın halk algıyla hareket eder siyasette. Özellikle siyasette siyaset nedir diyoruz hep dediğimiz şey algıyı yönetme sanatıdır siyaset. Eğer yarın bir gün Sayın İmamoğlu yolsuzluktan ceza alır, belediye, diğer belediye başkanları Sayın Muhittin Böcek, Sayın Zeydan Karalar ve diğer ilçe belediye başkanları yolsuzluktan ceza alır ise halk şunu net bir şekilde diyecek. Ya C H P'yi Allah Türkiye C H P'den kurtardı. Gelseydi ne olurdu? Daha iktidara gelmeden yerel yönetimlerde bu kadar çaldılarsa iktidara gelseydi ne olurdu? Durumuyla karşı karşıya kalacak ve seçmen uzaklaşacak. Yanlış anlaşılmasın, ben öyle demiyorum. Halkın deme durumunu söylüyorum.
Ha, algı oluşturulur diyorsunuz.
Bundan dolayı de, e, tabii ki zaten iktidar bu algıyı oluşturmakta birebir çok iyi algı yönetebiliyor.
Anladım.
Ee, AK Parti Genel Merkezi ve AK Parti Cumhurbaşkanı algıyı çok iyi yönetebiliyor. Bugüne yani yirmi beş yıldır AK Parti iktidardaysa algı yönetmeyle iktidarda kalmıştır. İnsanların Söylemek istediğini önce iktidar söylüyor ve insanlara o şekilde söyletiyor. Burada da bakın hatırlayın, Sayın İmamoğlu cezaevine girdikten sonra ve otuz sekizinci kurultayla ilgili durum ortaya çıktıktan sonra ne dediler? Hemen böyle bir oluşum bir sosyal medyada Sayın İmamoğlu ve Sayın Özgür Özel, eğer Kemal Bey tekrar gelir, mutlak mutlan verir tekrar gelirse Sayın İmamoğlu bir parti kuracak. Partinin ismi de hazır, partinin ismi de Ekim. Değil mi? Ekim ne demek? Hepimizin bildiği Ekim, Ekrem İmamoğlu. Yani burada böyle bir durum. Bakın Ekim'i insanlar düşünmüyordu. Ne anlama geldiğini.
Evet, ben hiç düşünmemiştim.
Ekrem İmamoğlu Ekim.
Diğer konuklarımız hiç bu, bu açıdan bakmış mıydı bilmiyorum.
E, K, İ, M, Ekim, Ek, Ekrem İmamoğlu.
Şaşırdım doğrusu.
Ya çok güzel bir isim oluşturmuş. Kendi. Yani bu kadar insan e, kendi benliğini, insan bu kadar kendini sevebilir. Kendi ismiyle. Doğrudur yanlıştır onu bilemem. Ama böyle bir algı oluşturuldu mu?
Evet, tabii.
E, e, böyle bir iddia var mıydı?
İddia, aynen. Peki.
Böyle bir algı oluşturuldu mu? Diyelim ki böyle bir şey oldu. Yani iktidarın istediği ne olur zaten? Evet, Sayın Özgür Özel parti kursun. Mutlak muttan çıksın. Kemal Bey gelsin. Sayın Özgür Özel ve Sayın İmamoğlu parti kursun. Bölünsün. Bölündüğü zaman ne olur? C H P yine alacağı o yüzde yirmi beştir. Yani ne olursa olsun yüzde yirmi beşin altına düşmez C H P. Bak açık söylüyorum. Al, üç dört puan oradan kopartırsa, aa ne güzel. Hadi deriz ya bir ya, halk arasında yeme de yanında yat. Bak işte C H P bölündü. Küçük bir parti oluştu orada. C H P iktidara gelemeyecek. AK Parti tekrar yeniden iki bin yirmi sekizde ya da daha olacak erken seçimde tekrar yeniden iktidar olacak. Bir beş yıl daha götürecek.
Peki.
O yüzden C H P Genel Merkezi C H P Genel Merkezi bu tarz oyunlarla Sayın İmamoğlu'nun üzerinde özellikle siyaset yaparak devam ederse kaybetmeye devam eder.
Özetlersek. Hı hı. Hı hı.